Hiçbir kanlı pazarlık gizli kalmayacak.
Kontrolü ele geçirmek için önce kaos yaratılır. Efendim, sizce sabotaj mı?
Çabuk bana bunun sorumlularını bulun getirin. Türkiye'nin büyüklüğünü kimse gölgeleyemeyecek.
Bana ihtiyacım olan bir şey vereceksin.
Ne istiyorsun?
I am so sorry to declare that the operation failed. We will start the plan B.
Ben bu oyunu bitirmeye and içtim. Dünyanızı başınıza yıkacağım.